Merhaba arkadaşlar. Ee, Rekor Kıran Oyuncu'dan hepinize merhaba. Minecraft Hexxit oynuyoruz. Ben daha önceden bunun e, iki üç tane falan videosunu çekmiştim. Ancak e, H D modunu ayarlayamamışım. O yüzden işte çok fazla yer kapladı. Böyle yirmi dakikalık video dört gigabayt oldu. dört gigabayt nedir be? İşte an-, anlarsınız artık. Yani çok fazla yer kapladığı için de YouTube'a yükleyemedim. Kaldığım yerden devam edeceğim. Ben size her şeyi göstereceğim arkadaşlar tek tek. Başlıyoruz artık. Hayırlısı. Seçilen dünyada oyna. Arkadaşlar bayağı bir şey yaptım. Bir mekan buldum. İki, iki tane yok, iki taneden fazla mıydı? Kaç tane ka-, falan? Bir tane e, kale fethettim. İşte durun, açılıyor. Ee, arkadaşlar ben size bir şeye karşı uyarmak istiyorum. Yani bir kılıca karşı kullanmayı bilmiyorsanız kesinlikle kullanmayın. E'ye basıyorum. Adı Rift Blade. Arkadaşlar şu an bu Rift Blade arkadaşlar e, şey zaman e, bir portal açıyor ve portal kapatamıyorsunuz portalı. Yani sanırım imkansız. Pardon. Bu nasıl kapanacak be? Sanırım imkansız arkadaşlar portalı kapatmak ama bu e, adını da söyleyeyim. Fre Frezarita Sword. Bu e, bir şey yapmıyor sanırım. Savunma yapıyor. Bu diğer size Rift Blade dediğim kılıçla e, şöyle sağ tıklarsanız böyle e, şey yapıyor. Geri doğru çekip kılıcı bıraktığınızda portalı açıyor. Gıcık, gıcık ediyor insanı. Kısaca. Şimdi ben ne yaptıklarımı tek tek açıklayayım size. Şöyle bir evim var. E, kil topladım e, önceki bölümlerde dediğim gibi yükleyemedim. Kil topladım ve onları pişiriyorum şu an. Evi e, tahtadan yaptım. Tahtayı değiştireceğim. Bakın tuğlalar var. E, bakın şöyle bunları topladım. Yani söylememle topladım. Siz zaten videoyu durdurup hepsine tek tek bakabilirsiniz.
Kısaca taşıyacağım.
Şunları vurdum, bulduğuma çok memnunum var ya. Hatta şunlara bir şey mi yapsam diyorum. Hmm, alışveriş şeylerle. Hmm, <laughs> neydi adlı? Köyle. Allah. Evet. Ee, şimdi ne yapsam diye düşünüyorum. Hmm. Buldum.
Elimde biraz kemik vardı sanırım arkadaşlar. Elimdeki kemikleri kemik tozuna çevirip şöyle bir şey yapacağım şimdi. Şöyle. Ben şunu kazıyorum. Bunun e, şeyi lazım bana. Ee, neydi? Heh, şeyi lazım. Ee, heh. Neymiş bunun adı? Bu arada meşe fidanı. Ben odun ağacı diye biliyorum.
Kubo. Kubo.
Ha dur, o dur bir dakika, yanlış bir şey yaptım.
Kubo.
Şöyle ilerleyeyim. Heh. Şunlardan toplayayım. Şunları alacağım. Arkadaşlar şunları alıyorum. Hatta gidip biraz daha toplayacağım. Ya şunun sesine gıcık oluyorum ya. Müzik kısacağım hatta.
Kapat.
Kapatmayacağım. Şöyle. Şöyle geleceğim. Şurada benim birazcık daha vardı. Arkadaşlar bu arada şu alttaki yazma yerine iki kere arka arkaya tıklarsanız sarı ve normal dönüyor. Ee, ben şimdi e, sarı şeklinde kullanacağım. Mesela kakao diyorum. Ka- kakao mu? Kaka kakao mu? Kakao. Kakao dediğimizde bakın sarıyken bakın böyle e, nerede kakao olduğunu gösteriyor bakın böyle. Ama bak böyle yaparsanız göstermez nerede kakao olup olmadığını. Yani bende öyle bir bilgi var işte. Artık siz de bilir ve
Anladım.
yapma anlarsınız artık. E, Hexxit'te çoğu işi bakın iki kere tıklıyor hiç anlamıyor. Böyle gıcığına gidiyor böyle iş, iş yaparken. Bu arada ben uyuyayım. Evim böyle. Hmm, yemeğim var. Ancak sınırsız değil. Bildiğiniz üzere. Zaten sınırsız yemek olsaydı yani e, her herkes açlık diye bir şey kalmazdı.
Yani açlık diye bir şey kalmazdı.
Yanımda kardeşim söyledi. Yanımda şu an kardeşlerim var iki tane.
Bir tane daha geliyor.
üç çarpı üçlük yapmayı düşünüyorum.
Ee.
Aman yan yanlış. Hayır.
Hayır olmadım çünkü ben çakmadım.
Bir dakika şöyle. Tamam şunu al.
Ama ne yapacaksın? Onlar toprak. Yani galiba.
Hatta aynı şeyi buraya da yapalım.
Merhaba, ben Ahmet Çakır'ım.
Allah dur. Yanlış yere koyduk. Bu arada ben acıkmışım. Şöyle ekmeğimi yiyeyim.
Nem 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 nem.
Ham ham ham. Çok lezzetli görünüyor.
Ha ha ham.
Da e, şey. Şunu yiyeyim.
Ekmeğim güzel.
Ya yemeklerini dikkatli kullanmak için böyle yapıyorum arkadaşlar. Hatta ben havucu koyayım şimdi.
Havucu.
Şöyle bir, iki, üç.
Bir, iki,
üç. bir. Allah yanlış koydum ya. Arka arkaya kaç kere yanlış koydum lan ben de mal gibi. Şöyle. Bu arada ben de ee, dur. Ha şu. Bir de
Ha, ben de şu.
kemik. Tamam. Şu an yanımda kemik tozu yok ya da kemik. Kemik tozu alacağım ve bunları büyüteceğim.
Evet.
Bende kemik vardı hatırladığım kadarıyla.
Var mıydı?
Evet, dört tane, harika. Ötesi yok.
Harika ötesi yok.
Ee, şunları alıyorum şöyle.
Harika. Bende de çok vardı kemik tozu.
Hatta şunu şöyle.
Hatta kemik tozunu ben yarısı yerlere saçardım.
Ee, bir dakika arkadaşlar, hemen geleceğim. Azra bak döveceğim seni artık. Video çekiyorum. Ha arkadaşlar geri döndüm.
Zaten benim zayıfım var.
Pardon. Ya Azra kardeşim biraz oyun oynadı benimle ve şaka yaptı. <laughs> Neyse ben şunları koyayım. Ee, şunu da yapayım.
Bunda ne kötülük var.
Ee, şunları şöyle rastgele. Şöyle etraf.
Ben o değilim. Ben Azra değilim.
Arkadaşlar bunları koyarken çok dikkatli olmanız lazım yalnız, yoksa büyümüyor. Şimdi ilk olarak arkadaşlar sağında veya solunda herhangi bir blok ya da çimen olmamalı. Bakın. Bakın bakın şöyle şuralarda işte bakın şöyle gösterdiğim yerlerde herhangi bir blok olmaması lazım. Hemen dışlarında. Yoksa büyümüyorlar arkadaşlar ve hadi. Evet. De ben bunlar bu kadar küçük müydü be? Ben hiç hatırlamıyorum. Şöyle. Ben birazcık daha büyük diye hatırlıyorum. Fazla olanları da arkadaşlar şey için kullanırız. Ee, ne için? E, fırın için hani yanıyor ya bunlar. İnşallah bu kez büyük çıkar. Hadi. Evet. <laughs> Şansa bak. <laughs> Sadece bir tane kaldı. Onu da şöyle kullanalım artık. Kullanamayacağımız bir, bir şey yok çünkü. Yani bu da mı küçüktü lan? Hiç bakmadım bile büyük mü küçük mü diye. Neyse küçük çıksın neyse.
Şimdi mi?
Olduğu kadarıyla.
Bir, iki, üç. Bir.
Üç.
Daha böyle. Güzel. Hmm.
O demir oradan yiyor.
Ben şuradaki e, killerimden çıkan küllerimden çıkan tövbe tövbe. Hani e, filmlerden ya ben küllerimden doğdum derler yani bazı filmlerde.
Bebekliğimden çıkan.
Şöyle tek tek. Bolca elde ettim lan yalnız ben tuğladan evi şey yanmasın diye böyle şey yapıyorum arkadaşlar bu arada.
Odun kömürü daim yanıyor.
İkisi de eşit. Pardon arkadaşlar. Pardon arkadaşlar, e, az önce şey yaptım.
Arkadaşlar.
E, kardeşime kardeşimin sorusunu cevapladım.
Kardeşim soru
Arada bir böyle olabilir arkadaşlar. Çünkü kardeşim yanında durmadan Minecraft hakkında soru soruyor. Çok fazla bilmediği için. Ben de diyorum hep öğrenip de gelsene şu Minecraft'ı. Şaka yapıyorum, şaka şaka. <laughs> Öyle şey denilir mi hiç kardeşe? Var ya, hep sorduğum bir şey var e, Minecraft'ta. Keş, keşke şu odundan da zırh yapılabilse. Güzel olmaz mıydı ya? Yani rahat rahat e, böyle ya bak şu şey kadar yer alsa, e, koruma yapsa, e, deri kadar zırh yapsa ne güzel olurdu ya. Böyle bir oyunun başından e, elde ederdiniz. Şimdi ben ne yapacaktım? Şöyle bunları.
Ay oldum.
Şimdi asıl soru şu: evi nasıl büyüteceğiz? Evet. Evet, ödüllü soru. Evi nasıl büyüteceğiz? Da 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 da.
Kille. Kille büyüteceksin. Kil.
Şimdi büyüteceğim biliyorum ama nasıl? Evet arkadaşlar, yine Azra soru sordu. Evet. Ee, cevabı verene bir milyon. <laughs> Evet, cevabı verene bir milyon. <laughs>
Tabii ki de şaka yapıyordu abim.
Tabii de şaka. Ee, şimdi Ender incisi var. Bunu ben şimdi hatta nerede? Ha. Blaze. Blaze, Blaze, Blaze. Hiç öldürmedim bile Blaze ha. Kuleden çıktı. Aa. Bedavaya Blaze alıyoruz.
Hmm.
Zenginlik böyle bir şey işte. Zenginiz biz. Allah. Abo yer düşecek değil mi? Düş. Düştü değil mi? Düştü düştü. Hı, neyse. En azından Ender Dragon'un nerede olduğunu çözmüş olduk. <laughs> Ama bir tane harcadık. Ben bunlar şey için yapmıştım. Hmm. Şöyle koyayım da boşuna harcamayayım yanlışlıkla. Ee, Ender seti yapma... Ender seti diyorum. Ender eşyaları yapmak için yaptım. Yazayım bakın size göstereyim. Ee, En... Enderman. Ee, şunlara geçin. Enderman san Ender sandığı yapacağım tabii ki de. Ender Backpack boş verin gitsin.
Ender kafa.
Ender Gain Sword bakın.
Al.
Bende bundan var ama kullanmıyorum. Ender Shield. Ender Backpack. Ee, Ender Bow. Oo, bu çok iyi arkadaşlar. Yemin ediyorum bunun gibisi yok. Arkadaşlar.
Ender suyu.
Buna büyü bastınız mı? Of. Var arkadaşlar, bundan bir tane atıyorsunuz. Bir tane ok atıyorsunuz. Dört ok aynı anda atıyor. O kadar iyi.
Of, harika ya.
Bu hatta o Ender Bow'la e, Enderman'leri bile vurma şansınız var. Az az da olsa. He, normal e, uzak menzilli hani uzak menzilli şeylerle Enderman'ı vurama, vuramayız ya.
Ender.
İşte ona çözüm oluyor.
Arkadaş.
Enderman'lere istediğiniz gibi şey yapın. Artistlik yapın. Vururum lan seni. Allah belanı. Allah! Korktum ya.
Neyden? Enderman mi?
Çok korktum lan bir anda ses geldiğinden, bir dakika ya. Yüreğime indirdi.
Ne sesi? Va var mı?
Videolara bak.
Ko mu?
Sesi biraz indireyim lan, çok sesli.
elli dokuz yaptın ses.
Bir arada Mike bir Allah belanı. Ben yanlış mı gördüm?
Ne gördün?
Yanlış görmüşüm, tamam. Ya şurada bir creeper gördüm zannettim ben.
Ben de. Ne creeper?
Neyse yok herhalde. Bakayım canavar var mı? Korktum. Ya nereden çıkıyor bu canavarlar lan?
Nerede?
Bir dakika, şunu barışçıl alabilir miyim arkadaşlar? Hemen bir bakacağım. Ee, acaba evimden doğuyorlar. Dur, evimde doğsunlar istemiyorum karanlıkta. Şöyle yok, bende varmış zaten. Şöyle gidip bir meşale yapayım. Bak bu şarkısı çok güzel Minecraft'ın. Ama diğer sesler gıcık gıcık o kadar yani. Düşünün yani siz de. Arkadaşlar bu arada şey de hazırlayacağım. Hmm, program.
Program da hazırlayacağım yani haftalık program, hani şu gün şunun videosunu çekeceğim, bugün bunun videosunu çekeceğim. Onun programını da hazırlayacağım. Hani pro- başka bir program değil. Zaten e, şey neydi? <laughs> Kanalın adının her rekor kıran oyuncu diye bir programım var. Bir de ekstradan program yapacak halim yok arkadaşlar. Şöyle en ortaya da ekstradan bir tane. Tamam. Arkadaşlar bu arada videoları yirmi dakikalık yapacağım. Şu an on beş dakika olmuş. on beş buçuk hatta.
beş dakika sonra bitiyor bu videoda.
beş dakika sonra bitecek. Biz de o zamana kadar ne yapalım? Şu, e, savaşa girmeden önce yemek sorununu halletmemiz şart arkadaşlar.
Ses
Arkadaşlar bu arada Minecraft'ta en mümkün olduğu kadar yavaş giden en kolay yolu bu. Shift'e basıyorsunuz, bir de kılıçla böyle yaptığınızda Minecraft'taki en yavaş kişi sizsiniz. Bir de altınızda ruh kumu varsa uf. Bakın böyle Minecraft'ta ilerlemek imkansız.
Kohaba, kohaba,
Düşünün her yere bu hızla gittiğinizi. <laughs> Ben bu hızla gitseydim her yere. Bak şöyle gitsek hadi birazcık hızlı hadi. O kadar da kötü değil. Bir yere gidersin yani böyle. Ama bakın böyle gitsek her yere, düşünün artık kaç tane zombi dalar bize. Buradan oraya gitmem yani çok çok uzun sürer. Düşünün.
kohaba, kohaba.
Ama bu arada şunları koymayı unutmuşum ya ben de mal gibi. Şunu koyayım. Şu koy. Merak ediyorum ee, şey kakaoyla başka ne yapılır? Zaten e, kurabiye yapıldığını biliyoruz. U'ya basayım. Yani bir şeyin üstüne gelip de U'ya basarsanız size nasıl ne yapabileceğinizi gösteriyor. Bakın e, tamam, renkli. Tamam tamam anladım. İşime yaramaz ama.
Aa, bunu
Ee, yok. İşime yaramaz. Ha gerçi yarayabilir lan. Ee, Chompir paste. Chompir paste.
Hmm.
Paste mi artık nasılsa ben de bilmiyorum.
Please.
Ha, arkadaşlar bu da bir iksir, iksir türü.
İkisi de yapılıyormuş.
Ee, tamam. <laughs> Hep aynı mı lan? Şaka mı yapıyorsun? Ha on dokuzda milk çikolata mı bu? Evet lan çikolata. Minecraft Minecraft Hexxit'te çikolata olduğunu hiç bilmiyordum. Bak. <laughs> Ee, Oak Brove'u Oak Brova veya e, çikolatayı kakaoya, kakaoyu kakaoya veya Oak Brova çevirebiliyormuşuz lan. <laughs> Çok komik. Da kurabiye mi yapsam diyorum ya ben. Kurabiye yaparım ya muhtemelen. Ya kardeşlerim durmadan yanımdan bir şeyler söylerim. Neyse arkadaşlar e, şey e, serinin ilerlemesini düşünüyorum. Yani e, uzun Ayhan gelip gelip pardon arkadaşlar ka kardeşlerim gelip gelip benimle uğraşıyor.
Kurabiye. Ayhan susuyor.
Video çekerken neden yanımdalar onu bile anlamıyorum. Ne de olsa YouTube'da izlerler diyorum da işte ben vid videoyu çekerken yanımdalar hep.
Videoda benim sesim duyulsun diye yapıyorlar.
Aa, kapıyı kapatmayı unuttum. Kapıyı kapa kapatalım ki e, içeri hırsız girmesin.
O hırsızda zombiler oluyor.
<laughs> On ye. Evet, hırsızlar zombi oluyor.
İskelet, Enderman.
Ha arkadaşlar bu arada şeyi söylemeyi unuttum. Minecraft'tan herkesin belalı olduğu, herkesin belası olan Enderman var yani. Bu Enderman'ler çok da zararlı. Ben yumrukla bile öldürdüm Enderman'i. Ya proluğumdan falan da değil arkadaşlar. Zaten öyle bir proluğum olsaydı şimdiye ne, neler yapmıştım ben bu Minecraft'ta. Arkadaşlar çok basit ama böyle direkt içine girmeyeceksiniz. Böyle yavaş yavaş bak böyle. Şöyle vuracaksınız. Çok basit, elle bile öldürülebiliyor bir tanesi. Düşünün artık siz de Minecraft'ta böyle muhtemelen böyle mu en az bakın şundan yapmışsınızdır. Evet, büyülü diyeyim. En az bakın bundan yapmışsınızdır. En en azından yani bir şey kılıç yapmışsınızdır böyle dört atak yapan. Ee, hava geç oluyor.
Uyumamız lazım.
Şaka tabii ki de geç olmuyor.
Koku
Hatta şu an saat on iki. Of çok sıcak ya. Yanıyorum. Başıma güneş geçmedi tabii ki de. Çok havalıyım lan, çok seksiyim.
Koku Koku ister misin?
Oo. Arkadaşlar bu arada e, skinim yok kendim. Skinim. Ama anladınız siz. Normal Steve skiniyle oynuyorum oyunu.
Oo.
E, o yüzden ama bir skin yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Yani düşünmüyorum değil. Böyle şey artist bir böyle havalı bir skin yapmayı düşünüyorum. Zaten herkes böyle artist skinler, muhteşem skinler yapıyor. Böyle bu yüze bakmaktan sıkıldım artık ya. Ne biçim yüz lan bu Steve, senin tipine. Kim senin tipini seviyor lan? Ya adam içine bakın. Bakın boyun, boynun içini <laughs> görüyorsunuz.
Sen ne biçim bir adamsın Steve? Steve sen ne biçim bir adamsın? Aha. Abo ya. Baktığımız yer ayıp bir yer ama. Sakın siz yapmayın. Ayıp. <laughs> Sakın ha.
Sakın sakın.
Şu şuraya. E, tek tek koyalım her yere. Ee, neyse bu da bende dursun artık. Her yere koy, şuraya koy. <laughs> Keşke her yere koyabilseydik, böyle her tarafı bundan kaplardım. <laughs> Eh. Eh. Pardon arkadaşlar, ses benden çıktı. Hmm, ne yapsam ben şimdi? Şimdi bir e, kuleyi fethete, fethedeyim diyeceğim. Şunu fethettim ben. Üç, üstüne golem yoktu. Ben bir kere barışçıl aldım. Hatta hala barışçıldayım. Normal alayım. Arkadaşlar e, bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. yirmi iki dakika olmuş. Hoşça kalın. Bay bay demeden önce abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve özellikle yorum atmayı, yanlışlarımı söylemeyi kesinlikle kesinlikle unutmayın. Çünkü hani e, böyle sevmediğim yan, e, sevmediğiniz yanlarım olabilir. O yüzden e, öğreneyim de düzelteyim diyorum.
Öğreneyim.
Yani şu an e, ilk videolarım diye heyecanlanıyor olabilirim. Ama yani yavaş yavaş alışıyoruz sonuçta. Niye ben kırdım bunu? Gerçi dursun ya. Ha arkadaşlar bir sonraki bölümde şeye gideceğim. Hmm.
Baba.
F, e, neydi adı? E, neydi? Fo neydi?
Foxy.
Hmm, Foxy'si ya. <laughs> Aklıma F NAF geldi. E, korku oyunu vardır yani, bazılarınız bilir. E, neydi? Hmm, The Blight Forest. The Blight Forest'a gitmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Sonraki bölümde ben bir, biraz daha bir şey yapmış olurum. E, eve birazcık e, şundan yapmış olurum. Şundan. Bundan. Bundan başka bir şeyden değil. Ha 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 ha. Tövbe tövbe.
yirmi üç oldum.
Ayrıca arkadaşlar e, şunu fethettim ya ben. Bunun taşlarını da almayı düşünüyorum. E, çünkü taş lazım ya da yok. Arkadaşlar ben yerden taş alıp e, hani taşla yapılan bir şey var ya dur. Kırık taş ya da. Pardon. I'ya basmadı. Heh, neyse en başta var zaten. Bakın. Kırık taşla bir dakika.
yirmi dört Çok.
Arkadaşlar biraz uzatıyorum ama yani boş verin. Geç bunu.
Geç.
Heh. Neydi bakın ya, hangisiydi? Ya bir tane blok yapılıyordu hani, hatırlıyorsunuz mu? Dur. Lan nerede lan o blok? Ya neyse siz <coughs> pardon. E siz anlamışsınız. Aa bak şuna benzeyen bir şey. Hangisi? Ha bakın şu kırık taş tuğla dur. Tu tuğla bakın şundan ha. Bundan yapacağım. Aa dur, gümüş taş tuğla. Ha, bakın bundan yapacağım. Pardon, e, normal taş istiyormuş. Tamam, hallederiz. Bu arada şunları da ekeyim. Bunları ben ektim arkadaşlar. Şurada iki tane var sadece. Ana şuradan almışım fazladan. Neyse, hoşça kalın. Dediğim gibi beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.